Ne haber arkadaşlar? Umarım ki hepiniz iyisiniz. Okey. İki şey konuşacağız bugün. Birinci konumuz bir arkadaş vardır ki eskiden bir zaman iyi bir vücudu vardı. Sonra gövertti kendini. Gösterdi bana önceki fotoğraflarını ve şimdi öyle şişko oldu. <clears throat> Yıllardır spor yapmıyor. Bir gün kalktı yataktan, baktı aynaya da dedi: "Ya ben ne bok hale geldim ya." Da bana yazdı. Dedi bana: "Hocam, ben motive olamam ya, gideyim yap, ne yapmam lazım?" Okey. Ben sana bunu söyleyeyim. Sen işin içine sıçtın. Kabul et. Sen işin içine sıçtın. Şimdi ne yapmak lazım? Önce gideceksin aynaya. Bir daha bak o aynaya. İyi bak. Çünkü bir ay boyunca o aynaya bakmayacaksın. Tartıya da gitmeyeceksin. Bir ay boyunca. Bir ay boyunca şekeridir keseceksin. Fast food'u keseceksin. Fast food mas food yok. Ee, hiç öyle gibi kavrulmuş şeyleri yemeyeceksin. Her sabah kalkıp yarım saat kırk beş dakika erken kuracaksın saatini, yürüyeceksin. Ve gideceksin salona, kayıt yapacaksın. Haftada üç dört defa çalışacaksın. Yavaş yavaş bunu yapacaksın. Bir ay sonra yine bak aynaya. Sonra da artık alın yolunu giden. Normalde arkadaşlar ilk üç ayın içinde pes ederler. Genelde insanlar şu salona gider. O üç ay sonrasını devam edersen sen başardın. Yani senin için çok sebep vardır. Çıkasın ve yapasın. Dedik ya, bahane mahane yok. Çıkacaksın, yapacaksın. Yağmur bile yağsa al kendine bir yağmurluk, yürü. Yağmur bile yağsa. Anladın? Yağmurdur, çamurdur, hiç umurumda değil. Sen kalkıp gideceksin. Adam gibi. Sen kendini bu hale getirdin, sen kendini bu hale çıkaracaksın. Ben değil, başkası değil. Yani Allah'a dua etmeyle de olmayacak. Allah'a sadece dua et ki sana güç versin ve motivasyon versin.
Ve yap. Anladın mı? Yap. Herkes bazen düşer ama sen yavaşçık yavaşçık gideceksin. İleriye. Hiç geriye dönme, bakma. Okey. O birinci konumuz. İkinci konumuz. Şimdi bir arkadaş vardır ki iki üç yıl vücut geliştiriyor ve kilo koyamıyor artık. Tıkandı orada. Diyor bana, hocam ben başladığımda elli beş kiloydum. Şimdi oldum yetmiş kilo ve son bir senenin üstünde çıkamadım daha fazla. Ne yapmam lazım? Ya kardeşim, istersen dedi bana soğudu. İster, madem soğuduysan, istersen bırak. İstersen bırak. Ne olacak? Tekrar elli beş kiloya düşeceksin. Yavaş yavaş tekrar elli beş kiloya düşeceksin. elli beş kilonda mı daha memnun muydun? yetmiş kilondan mı daha memnun muydun? yetmiş kilo. Senin boyda bir ektomorf tarz birisi, ince kemikli. Yani bayağı bir başarıdır bana sorarsan. Ben adamlar biliyorum ki anabolik salıyorlar. Da, <laughs> iyi vücutları var da çok da çok yetmiş dokuza sekseni zor buluyorlar. Yok, sen yetmiş kiloya geldin elli beş kilodan da bir daha şeyden. Ha, ne yapmak lazım şimdi? E, tıkandın, gelişmiyorsun artık. Ne yapmak lazım? Tamam, onu konuşalım. Şimdi bence antrenmanını değiştir. Tamam. En az altı hafta vücut geliştirmeyi unut. Powerlifting yap, güç antrenmanı yap. Az tekrar. Tamam, az tekrar gücünü artır. Gücünü arttır. altı hafta sonra o gücün arttığı anda tekrarları arttır. Tekrarları arttırdığında hipertrofi oluyor. Kas başlıyor gelişmeye. Yani dediğim gibi altı hafta büyümeyi, her şeyi unut. Sadece güçlenmeye odaklan. Güçlen. Mesela diyelim ki seksen kilo basıyorsun göğüste. Mesela beş tekrar çıkarabilin seksen kilo. Mesela. Tamam, onları yap. beş tekrar, beş tekrar, beş tekrar. altı hafta sonra sekiz tekrara uğra. dört çarpı sekiz yap. altı hafta sonra. Yani o şekilde. Bu sefer ne oldu? Ağırlık arttı. Buna biz progressive overload derik İngilizcesi. Progressive overload, bilmem birisi, birisi Türkçesini tercüme etsin ya, çünkü benim Türkçem çok zayıf. Progressive overload. Yani yavaş yavaş artırarak, ağırlıkları artırarak kasları daha fazla yırtıyoruz ve gelişiyor. Anladın? Yavaş yavaş artırarak, artırarak, progressive, yavaş yavaş. Ama onun yapmak için lazım da birinci güçlenesin. Çünkü aynı sen tıkandın. Sen aynı yere tıkandın. Yani ondan sonra Farklı antrenman yapan, hipertrofiden sonra geçen biraz kondisyon yapan, bu sefer kondisyonunu artırın, tekrar güce geçen, tekrar hipertrofiye geçen. Yani sürekli sürekli değiştir. Ben onu diyeyim sana. Hem sıkılman da. Bir de yemeğini al. Bir yemeğine iyi bak. Bak bakalım nedir senin yediklerin. Evet. Umarım birazcık yardımcı oldum. Ee, <sighs> takipte devam ediniz. Eğer sorular varsa şu isterseniz en çok popüler soruları ben cevaplarım ee, Facebook fan sayfada. Ve görüşürüz. Peace.